Hüma. Hadi gidelim. Hadi yürü, hav havlara gidelim gel. Bir kameraya bak. Hüma bana bak. Bay bay yap kameraya. Öpücük at. Hadi gidelim hav havlara.
Baba.
Efendim kızım?
Baba.
He kızım?
Dayı.
Öyle mi oldu?
Baba.
Allah Allah. Niye öyle oldu kızım? Nereye gitmiş bu hav havlar? Hav havlar gitmiş. Üf yap, üf yap. Üf. Ha geldi kızım bak. Hadi hav hav sev. Hav havı sev. Koş. Geldim geldim ben de geldim. Tamam yürü yürü tamam geldim yürü. Gel gel küçük küçük de. Gel küçük küçük de. Evet kızım. Evet. Hüma. Nerede kızım hav havlar? Göster hadi. Nerede kızım? Orada mı? Heh. Düşeceksin yavaş. Ha ne oldu? Bana bak bakayım ne oldu söyle bakayım. Heh. Evet hadi kızım parka gidelim hadi. Yeter bu kadar hava işi. Hadi. Hadi yürü koş parka. Koş. Koşsun benim kızım parka. Ne oldu? Arkadaş kızım onlar arkadaş. Hadi gel. Ne oldu kızım? Sana salıncağa bindirmediler mi? Neden bindirmediler kızım? Ha. Ha. Allah Allah. Bugün de arkandan çekiyoruz nedense. Hav hav. Yavaş yavaş düştün. Evet ama hiçbir şeyimiz yok. Otur kızım. Evet. Kızım yorulmuş. Kızım yorulmuş. Değil mi kızım? Hüma? Hav hav nerede kızım? Nerede kızım? Nereye gitmişler? Yok mu? Ha hav hav nerede kızım?
Aa. Yavaş git, kaçma, buraya gel, uzaklaşma. Hav hav yok mu kızım? Mi yok mu? Heh.